İle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin transferdeki sürprizi Süper Lig'den. Tedesco'nun yeni gözdesi Maestro. Transfer için hareket başlıyor. Fenerbahçe'nin ara transfer dönemi bombası Tedesco'nun beğendiği Alanyaspor'un genç yıldızı Maestro. 8 numara için gündemde. Fenerbahçe 2025 ara transfer dönemi için şimdiden harekete geçti. Sarı lacivertlerin gündeminde özellikle 8 numara pozisyonu için sürpriz isimler var. Alanyaspor'un genç yeteneği Maestro, teknik direktör Tedesco'nun genç futbolcunun performansını övgüyle bahsederek yönetime raporunu sunduğu iddia edilmiş. Sabah ve Anadolu Ajansı'nın haberine göre 22 yaşındaki Maestro Tedesco'nun Anadolu takımlarından gözlemlediği performansıyla dikkat çekti. Maestro'nun Fenerbahçe'nin oyun planına uyum sağlayabilecek yeteneklere sahip olduğu ve Fred'in alternatifi olarak takımda önemli bir rol üstlenebileceği ifade ediliyor. Maestro'nun piyasa